Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih-i Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. bin elli üçüncü hadis-i şerife gelmiştik. An İbni Abbas radıyallahu anhuma ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem lem yenhe anil kirai. Evet, yenhe nehyetmek değil mi? Lem yenhe nehyetmemiştir, yasaklamamıştır. Anil kira, kiraya vermeyi. Tabi daha önceki e, hadis-i şeriflerle beraber okuyoruz. Tarlayı kiraya vermeyi yasaklamamıştır. Ve velakin ancak e, kâle buyurdu ki en yemnaha ahadukum ehahu. E, yani birinizin kardeşine yemnehane vermesi. En yemneha tarlasını e, ha, e, ne olarak vermesi? Ücretsiz olarak vermesi, yani kira değil de tarlayı ücretsiz kullandırtması hayrun daha hayırlıdır lehu onun için min en ye'huze aleyhi harcen ma'lumen, e, yani bilinen, değil mi? Bilinen bir harç, harç ne? Ücret. Bilen, bilinen bir ücret almasından daha hayırlıdır e, buyurmuştur diyor. Evet, şöyle e, baktık, e, diğer hadis-i şerife geldik. bin elli dördüncü hadis-i şerif. E, An Ömer radıyallahu anhu, Ömer bin Hattab radıyallahu anh'tan kâle, dedi ki levla ahirul müslimine. Evet, Müslümanların e, burada hani ahiri e, geleceği değil mi? Ahir yani sonu, müstakbeli, gelecek endişesi olmasaydı levla ma fetahtu kariyeten e, illa kasemtuha, yani e, fethettiğim herhangi bir yeri, kariye bir köy bile olsa diyor, illa kasemtuha onu taksim ederdim. Beyne ehliha, e, ehli e, içinde, ehli e, arasında, e, yani o e, işte ganimete ehil olan, orayı fethedenler yani. Kema kasemen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'a. Peygamber Efendimizin Hayber'i taksim etmesi gibi ben de taksim ederdim. Tabi ne olmasaydı, gelecek endişesi olmasaydı e, diyor. E, şöyle e, bakalım aşağıya var mı? Hayır, geçtik ve bin elli beşinci Hadisi şerif. E, An Aişete radıyallahu anha ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem e, kâle şöyle buyurdu. Men a'mara erdan, kim bir araziyi, bir yeri imar ederse, yani harap bir araziyi, leyset li ahadin fehuve ehak, yani başkasına değil o arazi ona layıktır, ona haktır e, buyurdu. E, evet, tabi bununla ilgili e, bakın başka hadis-i şerifler de e, var. E, yine farklı e, görüşler var, fıkhi hükümler var. E, burada Hazreti Ömer'den rivayet edilen her kim ölü toprağı ihya ederse ona malik olur haberini Amr bin Avf radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş. Sonra da İbn Avf leyse li'irkı zalimin fihi hakkun ifadesini eklemiştir. Burada ırkı zalim ile murat birisinin ihya ettiği bir arza başka biri tarafından ekin ekmek, ağaç dikmek, kuzu kaymak suretiyle mülk iddiası zulümdür. O toprakta hakkı tasarrufu yoktur. Yani başkasına ait olan bir yeri işte ben burayı ihya ettim diye kimse alamaz. Mecelle'nin bin iki yüz yetmiş altıncı maddesinde diyor, bir kimse arazi mevattan bir mahalli tahcir etse üç sene müddetle o yere başkasından ehak olur. Ee, evet, ölü bir araziyi, kuru bir yeri e, işte şey yapsa da, imar etse o yere üç sene başkasından daha layık olur. üç seneye kadar ihya etmezse ve o ihya etti ve bıraktı, üç sene bıraktı, o zaman hakkı kalmaz ve ihya etmek üzere başkasına verilir e, diyor. E, peki alimler bu konuda e, ne demişler? E, İmam Ebu Hanife ne diyor? Uzak yakın bütün arazi devletin izniyle imar edilir. Hatta devletin izni olmaksızın ihya edilen e, ölü arazi üzerinde hakkı mülkiyet yoktur diyor. E, ve e, bakın bunu da Sahihaynd'de rivayet olunan La hima illa lillahi ve li rasulihi, yeryüzünde korunan arazinin mülkiyeti Allah'a ve Resulüne aittir hadisiyle delil getirmiş İmam-ı Azam Ebu Hanife. Evet, uzak yakın bütün arazi ancak devletin izniyle imar edilir. Hatta ölü arazi bile kim ihya etse yine bu arazi onun değil devletindir demiş İmam-ı Azam Ebu Hanife. Evet, şöyle aşağıya geçtik. bin elli altıncı hadisi şerif. An İbni Ömer radıyallahu anhuma.
Ennehu kal ecla Ömer. Ecla sürmek, değil mi? Bir yerden çıkartmak. Sürdü Ömer el Yahuda, Yahudileri ve Nasara ve Hristiyanları min erdil e, Hicaz. Hicaz e, arazisinden, Hicaz bölgesinden sürdü, çıkarttı. Ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemma zahara ala Hayber. Hayber'e hakim olunca, bu zahara üstün gelmek, yani fethetmek, hakim olmak. Ve Hayber'e üstün gelince erade istemişti ihracel Yahudi minha. Yahudileri oradan çıkartmak istemişti. Ve kânetil ardu hîne zahara aleyha lillahi ve li rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem ve lil müslimin. Ee, evet, çünkü Resulullah aleyhisselatü vesselam burayı fethettiği zaman burası Allah'a, Resulüne ve Müslümanlara ait olmuştu. Ve erade o yüzden ihracel Yahudi minha. Yahudileri oradan çıkartmak istemişti. Feseeletil Yahud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Yahudiler Peygamber Efendimiz'den istediler seelet. Li yukirrehum biha. Orada kalmayı, yani kendi arazilerinde kalmayı, en yekfu ameleha, yani çalışmayla yetinerek, yani bu arazide sadece işçi gibi, yani çalışarak burada kalmayı istediler. Ve lehum nısfu semer, ve ürünün de ücretlerinin yarısı olarak, yani yarısının da kendilerinin olmasını istediler. Fe kâle lehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz nukirrukum biha, evet sizi burada yerleştiriyoruz, ala zalike, yani bu şartla dedi. Ma şi'na, dilediğimiz kadar, yani dilediğimiz müddetçe. Fekarru biha, ve onlar da orada yerleşik olarak kaldılar. Hatta ta ki eclahum Ömer ila Teyma'e ve Eriha. Ee, Hazreti Ömer onları Teyma'ya ve Eriha'ya süre, sürene kadar. Ecla, bakın onları oradan sürdü. Teyma ve Eriha bunlar da e, bakın Şam'a yakın bölgeler veya Filistin. Eriha mesela Filistin'de bir bölge. E, oraya kadar e, sürdü diyor. Burada Teyma nerededir? Bakın Şam ile Vadil Kura arasında bir kasaba. Şam hacılarının yolu üzerinde Medine-i Münevvere'nin üç yüz elli kilometre kuzeyindedir diye bir bilgi vermiş. Eriha'da yine Kudüs'ün yirmi kilometre kuzeydoğusunda e, diyor. E, peki E, şöyle işte neden çıkarıldıklarına dair burada bir, bir bakalım şöyle açıklama yapmış. E, ve buraları bakın şöyle e, Resul-i Ekrem irtihalleri sırasında bu müsaadenin nihayet erdiğini bildirmiş. E, ve e, bakın burada öncesinde şöyle bakalım. Hazreti Ebubekir zamanında e, mürtetler e, çıkmışlar. Bunlar ortamı bayağı bir germişler, sarsmışlar. Peygamber Efendimizin aslında diyor arzusunu yerine getirdi. Çünkü Efendimiz de onları oradan sürmek istiyordu diyor. Hazreti Ömer bu arzuyu yerine e, getirdi demiş. Ve şöyle geldik bin elli yedinci hadisi şerife. Evet, an Rafi İbni Hadic radıyallahu anh kâle kâle e, ammi Zuheyr İbni Rafi. Evet, amcam Züheyr İbni Rafi dedi ki lakat nehana, bizi nehyetmişti. Evet, nehyetti yani yasakladı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an emrin kâne bina e, rafikan, yani bizim sürekli yaptığımız bir şeyi. Bu rafik yani bize eşlik eden, sürekli yaptığımız bir şeyden bizi nehyetti. Kultu ma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Peygamber Efendimiz ne söylemişse fehuve hakkun. O haktır dedim. Kâle deani, dedi ki beni çağırdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Beni çağırdı ve dedi ki kâle ma tesna'une bi mehalikikum. Evet, mehalik tarlalar demek. Tarlalarınızı ne yapıyorsunuz dedi. Ma tesna'une. Kultu dedim ki nüaciruha. Evet, nüaciruha aler rubu'i. Evet, onu icara veriyoruz. İcara yani kiraya veriyoruz. Aler rubu'i. Burada rubu'i hani altta açıklama vermiş. Hani dörtte bir e, dörtte bir karşılığıyla da anlaşılabilir. Yani dörtte bir ürünün dörtte birini alarak. Fakat diyor ki bu rubu Rebi'den geliyor. Rebi'nin çoğulu bir de bahar yağmuruna deniyor. Dolayısıyla e, yağmurlu yani e, sulak olan sulak olan e, kısmın ürününü bize e, almak e, şartıyla ve alel evsuki minet temri ve şe'iri. E, hurmadan ve arpadan işte evsuk karşılığında yani vesik, e, artık bu vesikle ilgili e, aşağıda ölçüleri verecek e, karşılığında. Gale, e, Peygamber Efendimiz buyurdu ki la tef'alu, böyle yapmayın. İzre'uha, onu ekin, ev ezri'uha veya tamamını onlara ektirin, ev emsikuha veya ekmeyin, tutun. Gale Rafi, Rafi dedi ki kultu sem'an ve taaten. İşittik ve itaat ettik dedi. Evet, bakın burada e, bir vesk ölçek karşılığında icara veriyoruz. Sulak tarafı bizim olmak üzere.
E, demiş. Öyle yapmayın. Bunları ya kendiniz ekin ya da başkasına ücretsiz verip ektirin ya da boş tutunuz demiş. Şöyle aşağıya baktık e, ve rubu kelimesini bakın burada vermiş. E, dörtte bir manasındadır. Fakat e, faslı baharda yağan yağmura deniyor. Dolayısıyla sulak arazi. Tarlanın sulak kısmı bize ait, kurak tarafı ziraatçının olmak üzere kiraya veririz demiş. Peygamber Efendimiz de bunu uygun e, görmemiş. E, daha önceden de benzer hadis-i şerifler geçmişti. Bu veskle ilgili altmış sa miktarı. altmış sa'nın da e, hani sa'nın işte bin kırk e, dirhem olduğunu söylemiştik. Tabi rıtıl da var. altmış sa üç yüz yirmi rıtıl ediyor Hicaz ölçeğine göre. Irakilere göre ise dört yüz seksen rıtıl ediyor. Evet, bunlar o zaman kullanılan ölçülerdi. E, dedi e, ve şöyle aşağıya baktık. E, evet, burada ya kendiniz ekin yahut boş bırakın ya da kiraya vermeyin maksat. E, yani kiraya verirken e, işte adaleti gözetilmediğinden, adaletin gözetilmemesi nedeniyle yani işte sulak kısmının alınması filan bu uygun bir alışveriş olmadığı içindir e, buyurdu. Bununla ilgili başka hadis-i şerifler de verecek ve burada e, biz kalalım. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.